Gün her zamanki gibi başlamıştı ama bir felaketle son buldu. Hadi gelin, bin dokuz yüz on ikideki Pelée Dağı felaketine yakından bakalım. sekiz Mayıs bin dokuz yüz on ikide Martinik adasındaki Pelée Dağı, tarihin en ölümcül yanardağ patlamalarından biriyle faaliyete geçti. Piroklastik bir akıntı, yani saatte yüz altmış kilometre hızla ilerleyen aşırı sıcak gaz ve lav parçacıkları, Saint Pierre şehrini dakikalar içinde yok etti. Karayipler'in Paris'i olarak bilinen bu otuz bin nüfuslu capcanlı şehir kül oldu ve sadece iki kişi hayatta kaldı. Haftalarca süren sarsıntılara, kül yağmurlarına ve hayvan ölümlerine rağmen hiçbir tahliye emri verilmedi. Ne acıdır ki o gün seçimler yapılıyordu ve insanlar oy kullanmaya teşvik ediliyordu. Bu felaket, yanardağların ani gücünü ve erken uyarı sistemlerinin ne kadar hayati olduğunu gözler önüne serdi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.